Sevgili çocuklar, sevgili veliler, hepinize tekrardan merhaba. Yeni bir derste yine sizlerle birlikteyim. Bugün dersimiz matematik. Yine matematikten bir geometri konusu. Konumuz üçgenler. Tabii üçgenlerin içerisinde birçok konu var. Biz bugün neyi seçmişiz? Açılarına göre üçgen çeşitleri. Şimdi buna başlamadan önce bir hemen üçgeni tekrar hatırlatmak istiyorum. Üçgen nasıl bir geometrik şekildi? Üçgen bir, iki, üç, bu örneğe bakıyoruz. üç tane kenarı olan, değil mi? üç tane kenarı var. Bu özelliğe sahip. Aynı zamanda bir, iki, üç tane de köşeye sahip. Ve aynı zamanda da bir, şurada iki ve şurada üç tane de neye sahip? Açıya sahip bir geometrik şekil. Aynı zamanda üçgen iç açıların toplamı kaçtı? yüz seksen dereceydi. Bu değişir miydi? Hayır. Bu iç açıların toplamı dediğimiz şey yani şu. Buradaki A açısı, B açısı, özür dilerim C ve B açısının toplamı her zaman yüz seksen edermiş. Peki biz neye göre üçgene dik açılı diyeceğiz? Demek ki biz aslında şu an işlediğimiz konuda üçgende açılarına, zaten burada da öyle yazdık. Açılarına göre derken demek ki şunlara bakarak üçgeni isimlendireceğiz. Birincisi hemen baktık dik açılı üçgen değil mi? Dik açılı üçgen olması için bir üçgenin herhangi bir açısının, zaten iki tane veya üçünün de olması mümkün değil, herhangi bir açının doksan derece olması gerekir. Bu üçgende bakıyorum şu şekilde bir karecik ve içinde nokta olduğunda bunun doksan derece olduğunu, bu demek olduğunu biliyorum. Bir tek doksan dereceli açılar bu şekilde gösteriliyor. Tekrar söylüyorum. Bir üçgenin herhangi bir açısı doksan derece ise biz bu açıya dik açılı üçgen diyoruz. Ee, hemen diğerine geçelim. Dar açılı üçgene. Şimdi dar açılıda kural nedir? Dar açılıdaki kuralımız da şu. Üçgenin bütün iç açıları dar açıdır. Bunu da açılar konusundan hatırlayacaksınız. Dar açı neresiydi? doksan dereceden küçük olan açılardı değil mi? Bunu da hemen açılar konusundan hatırladım bu baloncuğu. doksan dereceden küçük açılardı dar açılar. Bana diyor ki özellik olarak dar açılı üçgen olması için bir üçgenin bütün açılarının doksan dereceden küçük, yani dar açı olması gerekiyor. Hemen bakıyorum. Buradaki L açısı yetmiş derece. Evet, doksandan küçük. M açısı altmış derece. Evet, bu da doksandan küçük. K açısı da elli derece. Bu da doksandan küçük. Öyleyse ben bu da, e, üçgen için dar açılı üçgen diyebilirim. Peki hemen diğerine geçelim. Geniş açılı üçgeni peki nasıl ayırıyoruz? Geniş açılı üçgende önce neyi hatırlamamız gerekiyor? Tabii ki söylediğiniz eminim. Geniş açıya. Geniş açı neydi çocuklar? doksan dereceden büyük değil mi olacak? Yani doksan bir, doksan iki, doksan üç diye gider. Kimden de küçük? yüz seksen derece, yani doğru açı dediğimiz yüz seksen dereceden de küçük olması gerekir.
O zaman biz bu açıya ne diyoruz? Şu balonu da hatırlayalım. Geniş açı diyoruz. Peki hepsi geniş açı mı olacak? Hayır. Aynı doksan derecede olduğu gibi sadece tek bir açısı geniş açı olacak. Zaten birden fazla açısının geniş açı olması mümkün değil. Neden? Çünkü iç açıların toplamı yüz seksen derecedir. Onu tekrar hatırlatacağım. Şimdi bakıyorum. Burası otuz beş derece, burası otuz beş derece, şurası yüz on derece. Bunlara isim vermemişim. Hemen verelim. C, D, B olsun bu da. Şimdi baktığım zaman D açısı yüz on derece ise, öyleyse bu doksandan büyük ve yüz seksenden küçük bir açı olduğuna göre geniş açıdır. O zaman ben bu üçgen için geniş açılı üçgen diyebilirim. Peki öğretmenim burada otuz beş derece var. Dar açı diyoruz biz otuz beş derece. Doğru. E niye dar açılı üçgen demedik? Çünkü biz ne dedik? Dar açılı üçgen olması için üçgenin bütün açıları dar açılı olacak. Herhangi biri değil. Mesela şurada doksan derece değil mi bu köşe? Mesela burası kırk beş kırk beş olabilir. Burada da dar açı var ama herhangi biri doksan derece ise biz buna dik açılı üçgen diyoruz. Herhangi biri geniş açıysa şuradaki gibi biz buna geniş açılı üçgen diyoruz. Dar açılı üçgen olması için bütün açılarının doksan dereceden küçük yani dar açı olması gerekiyor. Ee, burada başka uyaracağım bir şey yok çocuklar. Ee, ha neden ikinci bir geniş açı olamaz? Çünkü zaten toplamı mesela yüz on bir de yüz derecelik bir açı olsa, e, yüz sekseni geçeceği için mümkün değil. Yani her bir üçgende en fazla bir tane geniş açı olabilir veya bir tane doksan derecelik açı olabilir. Ee, bunlarla ilgili daha sonra örnekler yapacağım ama videonun kısa olup sizi sıkmamak adına burada bitiriyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.